Survivor'da büyük olay. Almeda ve Batuhan yaptığı hırsızlık için bakın nasıl suçlandı. Ortalığı ayağa kaldıran o görüntüler. Almeda ile Batuhan'ın planını kim ifşaladı? Hangi takım arkadaşı gidip yapım ekibine bakın Batuhan hırsızlık yapacak, ayağınızı denk alın, onları şu saatte hırsızlık yaparken yakalayabilirsiniz diyerek Acun Medya ekibine haber verdi. Survivor'da ortalık karıştı. Batuhan'ı şok eden o ceza. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu olayda Almeda mı yoksa Batuhan mı suçlu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da geçtiğimiz gün bir acil durum konseyi izledik. Ve acil durum konseyinde Acun Ilıcalı gerçekten bu sefer çok sinirlendi. Çünkü bu sefer sadece sade bir hırsızlık yoktu. Hırsızlığın üzerine yapım ekibinde çalışan Elif isimli bir T V sekiz çalışanı Almeda tarafından darp edildi. Durum böyle olunca Acun Ilıcalı gerçekten sinirden deliye döndü. Bu yaşanan her şeyi Almeda tek tek itiraf etmişti. Fakat ondan sonra bu soruları Batuhan'a sorduğu zaman Batuhan her zamanki gibi ben yapmadım, suçum yok. Bizi kim ispiyonladıysa o bizi tuzağa düşürmüş. Yani sanki kendisi Almeda ile hırsızlığa çıkmamış da sırf o hırsızlığa çıkacak kişiler bunlar bakın hırsızlık yapacak, dikkatli olun dediği için onlar suçluymuş gibi. E kardeşim sen de o zaman hırsızlık yapmaya çıkmasaydın. Hırsızlık yapmaya sen çıkıyorsun ama seni ispiyonlayanları, seni şikayet edenleri suçlu buluyorsun. Yani kendisinin hiçbir suçu yok. O hırsızlık yapmaya giderken onu söyleyenler suçluymuş gibi bağırıp çağırırken Acun Ilıcalı Batuhan'a dönerek yalnız Batuhan bunların hepsini Almeda itiraf etti dedi. Yani ondan sonra da Batuhan'ın zaten ağzı açık kaldığını hep beraber gördük. Şimdi Batuhan fanlarının genelde gözü kör oluyor. Eğri eğri doğruya doğru diyemiyorlar. Batuhan ne yaparsa onlar için doğru. Fakat burada bir hırsızlık var. Yani tamam aldıkları kişilerden istemiş olabilirler. Yiğit Poyraz gibi geçtiğimiz sezon eve girip gizlice çalmamış da olabilirler. E fakat bu sefer de diğer arkadaşların emek hırsızlığı oluyor. Bu da bir hırsızlık. Diğer insanlar bir lokma kurabiye için saatlerce yarışırken ya da bir dürüm için ya da bir temizlik malzemesi için saatlerce yarışırken siz villadan çıkıyorsunuz ve insanlardan rica ederek bunları topluyorsunuz. Bu da gün sonunda bir hırsızlık oluyor. Açıkçası bu yapılan doğru değil. Almeda ile Batuhan karşılaştırılıp bir şekilde bunlar yüzleştirilmeli ve kim haksızsa, kim gerçekten bu emek hırsızlığını, bu hırsızlığı yaptıysa cezasını sonuna kadar almalı. Almeda'da gelen bilgilere göre yapım ekibindeki kızı bayağı bir tartaklamış. Eğer bunun da dozunu aştıysa gerekiyorsa diskalifiye edilmeli.
Ben şunu da söylemek istiyorum. Batuhan'la Hikmet tartışmasında Hikmet haksızdı. Acun Medya'nın gerekli aksiyonu almadığını belirttim. Kim haksızsa ona haksız diyorum. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın.